Hayat hatıradır. Unutursan ölürsün. Seni seveni sev. Seni sevmeyeni sen de sevme. Seni üzenle, incitenle olma. Seni üzmeyenle, seni incitmeyenle ol. Seni kıranlarla olma. Seni kırmayanlarla ol. Seni huzursuz, mutsuz edenlerle olma. Seni huzurlu, mutlu edenlerle ol. Seni ağlatanla, saygısızlık yapanla olma. Seni ağlatmayanla, sana saygılı olanla ol. Sana değer, kıymet, önem vermeyenle olma. Sana değer, kıymet, önem verenle ol. Sana, sana edepsizce gelene yaklaşma. Sana edeple, edebiyle gelene yaklaş. Eyvallah.